Gel. Gel.
Oturttur.
Otur.
Verme, aferin de.
Aferin.
Bekle de.
Bekle.
Git şimdi.
Bekle. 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 Bekle.
Kelimeyi bolca söylüyoruz ki kafasına yazsın beklenin ne olduğunu hareketle birlikte.
Bekle. Bekle.
Daha sonra hayır de şimdi.
Bekle.
Hayır de.
Hayır.
Tekrar yerine al köpeği. Gel buraya de. Çek buraya köpeği.
Gel. Gel.
Gel buraya. Tekrardan döndür, oturttur.
Gel.
O tarafa doğru.
Gel.
Cephesi o tarafa dönsün.
Gel.
Dön, oturttur. Evet.
Bekle.
Çok güzel. Git.
Bekle. Otur. Bekle.
Direkt zaten bekledi, oturdu. Git.
Tamam. Bekle.
Evet, biz otur dedikten sonra yatabilir köpek.
Bekle.
Uzun beklemeye geçebilir.
Bekle. Bekle.
Gözden kaybolduk.
Bekle.
Özellikle bunu yapıyoruz.
Bekle.
Sesler çıkartıyor sahibi içeride.
Bekle.
Tamam.
Bekle.
Ver şimdi ödülünü, aferin de.
Bekle.